Merhabalar. YouTube kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz. Biz şimdi Konyaaltı'ndayız. Kızlar denize gitmek istedi. Biz şu anda denize gidiyoruz. Lina. Lina şimdi burada. Buranın manzarası inanılmaz güzel. Biz şimdi de denize doğru, sahile doğru yürüyoruz. Miray, Lina gel benim elimi tut. Yokuş aşağı biraz kayar düşersin. Melisa'ya mı? Ayaklarını yukarı doğru kaldırıyor Melisa.
Bakayım.
Kızlar çok istedi.
Ayağım.
Bugün aslında hava da bayağı sıcak. Bayağı bayağı sıcak. İyi oldu. Ben hariç hepsi girecek denize. Değil mi?
Evet. Evet.
Miroş'uma bakın ne kadar güzel olmuş. Tam bir prenses olmuş Miray bugün. Efendim sen de Lina da.
Anne
Lina da tam bir prenses olmuş bugün. Efendim.
kedi var.
Evet, kedi var orada. Yaşının duruşuna bakın ne kadar tatlı.
Müthiş.
<laughs> Uykusu da var. Nasıl yatmış? Bırak bırak yatsın, uyumaya çalışıyor.
Anne şöyle yapıyor. Ayağımı koymuş, şurasını da tutuyor.
Evet. Keyif yapıyor.
Anne baksana.
Onu da sokmayacağım denize. Melisa'yı da sokmayacağım. Kıyamıyorum onu sokmaya. Pamuk gibi teni var. Ben beyaz. Kıyamıyorum şu an. Biraz böyle bir ay daha geçsin ondan sonra koyarım onu da denize. Benle o girmeyeceğiz bugünlük.
Denizde taş yaptım ya.
Evet, deniz de çarşaf gibi çok güzel. Biz Melisa'mla oturuyoruz. Ablaları ve babası izliyor. Değil mi Melisa?
Anne! Seni...
Melisacık. Melisa'nın ayaklarını sokacağım birazdan suya. Size şöyle denizi göstereyim.
Seni lütfen de
Evet canlarım, bizler denizden geldik. Şimdi kızları banyo yaptırdım. Onları giydirdim, saçlarını falan kuruttum. Onlar şimdi içeride oturuyor. Çok yorulduk. Şu an saat 6.30. Eşim tavuk almaya gitti. Dışarıdan yiyeceğiz bugün. Tavuk çevirme alacak. Çünkü çok yoruldum. Yani yemek yapacak halim kalmadı. Yani 3 tane çocukla gene iyiydik yani bugün. Biz böyle bayağı bir curcuna olur diye düşündük ama korktuğumuz gibi olmadı. Gayet güzel bir şekilde sakin sakin gittik, geldik. Çocuklar eğlendi. Ben giremedim ama olsun. Çocuklar eğlendi sonuçta. Onların eğlenmesi, mutlu olması daha önemli benim için. Ben şimdi şurada birkaç tane bardak var. Onları makineye dizip salata yapacağım. Acıktık, çok da acıktık değil mi Lina? Gel ablalar seni görsün. Lina çok tatlı oldu. Banyo yaptı, saçlarını topladı. Bakın. Anam, çok tatlı bir kız olmuş. Ay bana bakar mısın nasıl yanmışım? Denize girmedim ama bakın ne kadar yanmışım buna. Zaten şuralarım ağrıyor. Güneşin altında durdum. Ondan galiba bu kadar kızardım ben. Bir de girseydim düşünemiyorum. Kızlar fazla yanmadı çünkü kızlara güneş kremi sürdüm. O yüzden yanmadılar. Bak anneye, anne kızarmış. Pancar gibi olmuş anne. Hadi otur salatamızı yapalım. Melisa'yı da sokamadım, kıyamadım. Zaten videonun başında söylemiştim. Kıyamadım onu sokmaya. Sadece ayaklarını soktum. Böyle bir afalladı çocuk. Neye uğradığını şaşırdı. Şöyle inşallah annem gelecek Temmuz'un başına, yani ilk haftasında falan annem gelecek. Annem geldiği zamana kadar havalar daha da bir ısınır. O zaman Melisa'mızı da sokarız denize. İlk denizini girmiş olur Melisa'mız da. Onun mayosu da var. Çok tatlı değil mi Lina? Biz Melisa'ya mayo aldık. Hem de böyle bandanalı falan. Çok tatlı. Lina'nın da bir tane daha mayo alacağım Lina'ya. Öbürü biraz böyle şey gibi gelmiş. Lina'nın Miray'ın da o. O yüzden biraz böyle şey olmuş. Sünmüş mü derler böyle. Yani bol böyle bol duruyor. Ama böyle tuhaf bir bolluk var. O yüzden Lina'ya bir tane mayo alacağım. Kendime de alacağım. Mayomun içine giremiyorum arkadaşlar. Mayom dar. Yani giremedim sabah. O yüzden bana ve Lina'ya bir mayo alacağız. Beraber gideceğiz kızımla, videoda çekeriz. Sizinle de paylaşırız. Aldığımız esnada, değil mi aşkım? Belki anneannesi geldiği zaman gideriz almaya, değil mi? Canlarım ben şimdi bir salatamızı yapayım. Yorgunluktan ölüyorum zaten. Sonra yine görüşürüz.
Kızlar üçü de uyudu. Şu ortalığı toplayacağım. Beraber toplayalım. Evet, şimdi ortalığı falan toparlayacağım. Ben öncesinden bir şey açacağım. Müzik açacağım kendime. Yoksa toplanılmaz burası. Kızlarım canı makarna istiyordu bugün. Onlar uyumuşken etrafı topladım. Ondan sonra baktım kalmamış. Eşim de evde. Bir haftalık bir izinli var. Onu kullanıyor şu an. Hazır onlar uyumuşken ben bir çıkayım dedim. Hem makarnayı alayım, evde kalmamış. Hem de biraz hava alayım, nefes alayım. Değişiklik olsun. Yani 3 çocuktan sonra markete gitmek bile insan için böyle bir değişiklik olmuş oluyor. Gideyim şimdi alayım, yapayım onlar uyumadan, uyanmadan yesinler. Şu çok güzelmiş. Hepsi aynı galiba.
7 kilo. Anam bir şey yok ya. Değil mi? Hayır. Yok ya, bir kere markası olsun. Yok yok.
Aa, şunun rengi çok güzelmiş. Ev süzgeç doldu. Süzgeç ala ala. Aa, bu da değişik bir şeymiş. Duruyor, böyle de duruyor.
Makarnayı haşlarken Linoş'um uyandı. Şöyle verdim ona, istedi, yiyor. Makarnayı çok seviyor. Gerçi Lina hiç yemek ayırt etmiyor değil mi Lina? Lina'ya yemek olsun yeter ki. Ne olsa yiyor. Sevdin mi? Lina. Bak seni videoya çekiyorum. Sevdin mi makarnayı? Soslu da yiyecek misin? Tamam, sen şimdi bunu ye, abla kalksın. Biz de yemeğimizi yiyelim.